Gummy Smile hastalarında tedavi seçeneklerimiz nelerdir?
Şöyle, öncelikle Gummy Smile bildiğimiz üzere diş etlerinin güldüğümüzde üç milimetreden fazla görünmesi. bir iki milimetre görünmesi zaten istediğimiz bir şey, beklenen bir şey ama üç milimetre ve üstü göründüğünde hastalar için estetik olarak çok rahatsız edici olabiliyor. Tedavi seçeneklerini konuşurken öncelikle Gummy Smile'ın sebebini anlamak lazım. Eğer üst çene yani maksillanın olması gerekenden fazla öne ve aşağı doğru gelişmesi, yani aşırı gelişmesiyle alakalıysa genellikle ortognatik cerrahi dışında pek bir seçeneğimiz kalmıyor. Ama sebebi bu değil de diş etlerinin olması gerekenden fazla büyük olmasıysa o durumda da iki şekilde diş etlerini küçültüp diş boylarını uzatabiliyoruz. Bunlardan biri gingivektomi, diğeri ise flap operasyonuyla kron boyu uzatma. Gingivektomiyi aynı manikür gibi düşünün. Diş etini bir miktar sıyırıyoruz lazerle veya klasik cerrahiyle. Kron boyu uzatmada ise alttaki kemiği de alarak yapıyoruz. Çünkü eğer kemiği almazsak bazı vakalarda diş etini sadece sıyırırsak diş eti yeniden yerine geliyor. Tüm bunlardan başka bir de dudak konumlandırma cerrahisi yani lip repositioning surgery var ki ben bunu çok fazla uyguluyorum. Burada da üst dudağı yukarı çeken, hareket ettiren kasları içten kısalttığımızda hasta bu şekilde güldüğünde artık yukarı doğru çekemiyor. Dolayısıyla o aşırı hareketlilik azalmış oluyor. yüzde seksen seksen beş oranında da nüksetmiyor, yani kalıcı bir çözüm. Bir de son olarak aynı kaslara, yani üst dudağı yukarı çekip bu diş etlerinin gözükmesine sebep olan kaslara dışarıdan botoks uyguluyoruz. Buna gummysmile botox deniliyor. Ancak her botoksta olduğu gibi dört ila altı ayda etkisi geçiyor. Tamamen geçici bir yöntemdir. Tek avantajı cerrahi olmaması ama kalıcı değil. Ayrıca bu benim bireysel fikrim. Bence gummysmile botox sonrasında o görüntü şöyle yapmacık bir gülümseme şeklinde bir görüntü oluyor. Ama tabii ki eğer hasta bunu beğeniyorsa biz botoks seçeneğini de sunuyoruz. Benim favorim aralarında lip repositioning surgery, yani dudak konumlandırma cerrahisi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerekiyor.